Onlar adına belki üzücü bir olaydı. Bizim adımıza da hani son dakikada gelen golle bize tabii ki beraberliğe sevinen veya beraberliği kutlayan bir takım değiliz ama hiç olmazsa Beşiktaş'ın yolunda bir çember çakmış olduk. Buydu bizim düşüncemiz. Ama benim tabii ki maçta önemli diyeceğim bir şey daha var. O önemli benim için. Burada Talisca'nın bana yapmış olduğu bir hareket var. Orta parmağını gösterdi ki ben yan topa çıktım. Parmak ucumla topa değdikten sonra şarjımız oldu bir. Dönüp özür dilerken yani sorry dedim kendisine. O bana dönüp el hareketi yaptı. Bunu hakeme anlatmaya çalıştım. Sahada da kendinizi anlatamıyorsunuz görmedikleri sürece. Bunun üstüne sarı kart yedim. Ama o hareketi görse kırmızı kart olsa bugün şu an çok daha farklı şeyler konuşuyorduk. Belki biz şu durum, sorry diyorum, görüyorsunuz. Burada gösteriyor pozisyonu. Sonra hareketi yapıyor bana. Bunu hakem görse kırmızı kart olur, 10 kişi olur ve buradan biz maçı kazanıp gideriz. Belki son haftalara şampiyonluk ümidiyle gireriz. Bu bizim hakkımız yenen bir maçtır. Bunu artık büyüklerimiz nasıl değerlendirecek? Bizim Van Persie dilini çıkardı diye ceza alıyorsa burada bu adamın 3-4 maç ceza alması lazım. Bu çünkü sokakta yapsanız birisine kavga sebebidir, karakola gidersiniz.
Peki daha önce hiçbir diyalog yaşandı mı bu pozisyonda?
Hiçbir diyalog yaşanmadı. Hayatımda Talisca'yı dışarıda görmedim. Maçlarda görüyorum. Sadece adını biliyorum, soy ismini de bilmem. Ama çıkıp bu hareketi yapması yanlış. Ceza alması gerekiyor. Bunu ben veya Emre veya Arda yapsa Türk olduğumuz için çok konuşulur. Çok yukarılara çekilir. Çok farklı şeylere taşınır. Ama bir yabancı yapınca bizde yabancı sevdası var çünkü yabancı merakı var. Bu olaydan dolayı da bakalım nasıl bir tepki gösterecekler. Bunu da hep beraber göreceğiz.
Maçtan sonra da bir yanına gitmek istedin ama olmadı galiba.
Ya gittim, yani soruyorum niye yaptım bu hareketi? Yani ben ne alıp veremediğim var diye sormaya gittim. Devre arası çıkarken de sormaya gittim. Demek ki arkadaşım benimle alıp veremediği var. Ne yaptıysak kendisine. Yani kimse, Şenol Hoca'ya da söyledim bazı şeyleri. Yani bunlar yakışmıyor ne Beşiktaş futbolcusuna ne de Beşiktaş camiasına. Yani bunlar yanlış işler. Yani yarın bir gün dışarıda karşılaşırız yüz yüze. Hani sorarım ben yani. O yüzden dikkat edilmesi gereken işler bunlar.
Peki teşekkür ederiz Volkan.